Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Ne oldu, vaz mı geçtin? Bildiğiniz gibi dokuz, on, on bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerimizi gerçekleştirdik. Elbette pandemi nedeniyle mecburiyetten bir yıl ara verdiğimiz e, güreşleri bir yıl aradan sonra tekrar yapabilmek, bitmeyen güreşin devam eden efsanesini yeniden yapabilmek bizleri çok mutlu etti. Gördük ki sadece bizler mutlu olmamışız. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin yapılması pehlivanları, güreş severleri, ağaları, cazgırları, ülkemizin e, protokol üyelerini öyle söyleyeyim, herkesi mutlu etti ve gerçekten e, çok keyifli, nezih, e, kargaşa olmadan, düzensizlik olmadan, e, herhangi bir sıkıntı yaşamadan güreşlerimizi gerçekleştirdik. Öncelikle bu yıl altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerine katılan iki bin yüz altmış pehlivanımızın hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Ee, güzel güreşler izledik, sorunsuz güreşler izledik, keyifli güreşler izledik. Yağlı güreşin e, ruhuna uygun, kimliğine uygun, geleneğine uygun güreşler izledik. Kıran kırana güreşler izledik. Özellikle e, baş pehlivanlık final güreşi gerçekten e, bunu Ali Gürbüz'e de söyledim. Tam böyle dengi dengine oldu. Hani boyu boyuna derler ya. E, tam böyle aynı boyda, aynı kiloda, aynı cüssede iki pehlivanın e, final güreşi yapması e, gerçekten e, en başında görüntü olarak çok keyifliydi, çok güzeldi. Bu bağlamda e, tabii ki ülkemizin çeşitli yörelerinden güreşi özlemiş, güreşe susamış olan e, çok sayıda da hem e, seyirci anlamında hem de davetli anlamında e, misafirimiz vardı. E, Kırkpınar'ımızda büyükşehir, il, e, ilçe, belde belediyesi olarak yaklaşık yetmiş civarında belediye başkanımızı misafir ettik Edirne'de. E, hepsi büyük bir keyifle, büyük bir mutlulukla ayrıldılar. Yine e, protokol olarak da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Şentop katıldı biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Genel Başkan Yardımcılarımızla beraber onlar bir gün önceden geldiler. Cumartesi akşamı Edirne'de konaklattık onları ve pazar günü e, açılışlarla beraber sizler de takip ettiniz. Kırkpınar güreşlerimizi yaptık. Yine e, Gençlik ve Spor Bakanımız e, Sayın e, Kasapoğlu geldiler. E, çok sayıda e, siyasi partinin milletvekili vardı. Yine aynı şekilde e, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici şehrimizdeydi Kırkpınar için. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal şehrimizdeydi. E, biz bundan mutluluk duyuyoruz. Yani Edirne'nin her anlamda tanıtımını, her açıdan tanıtımını yapabilmek bizim için de değerli. Tabii e, kurallara uygun olarak, devlet protokolüne uygun olarak, pazar günleri biliyorsunuz Kırkpınar'da devlet protokolü uygulanır. Devlet protokolüne uygun olarak gayet sorunsuz bir şekilde e, madalya törenimizi yaptık. Kürsüye çıkan pehlivanlarımızın e, ödüllerini takdim ettik, madalyalarını takdim ettik. Baş pehlivanımıza altın kemeri Sayın Meclis Başkanımız takdim etti. Ve böylece altı yüz altmışıncı Kırkpınar'ı hayırlısıyla bitirdik. Ee, ekonomik olarak size bilgi vermek için arkadaşlarımdan rakamları istedim ama maalesef henüz e, bize gelmeyen e, faturalar olduğu için o rakamları daha sonraki toplantımızda size e, takdim edeceğim, ben söyleyeceğim. Sizin aracılığınızla da halkımıza açıklamış olacağız. Ama e, gelirlerimiz belli. Bu yıl festivali yapmadık pandemiden dolayı biliyorsunuz. Dolayısıyla bir kiralama geliri söz konusu değil. E, bilet satışlarından altı yüz altmışıncı Kırkpınar'da bilet satışlarından toplam dört yüz yirmi üç bin elli T L gelirimiz oldu. Ki bir bölü üç oranında bilet sattık. Ee, bildiğiniz gibi. Ağalık gelirinden bir milyon yirmi iki bin T L, canlı yayın gelirinden altmış bin T L olmak üzere toplamda bir milyon beş yüz beş bin elli T L gelirimiz e, oldu Kırkpınar'da, altı yüz altmışıncı Kırkpınar'da. Tabi giderler e, bunun çok üzerindedir her zamanki gibi. Onları da daha sonra size e, başka bir basın toplantısında ileteceğim.
Ben tekrar e, altı yüz altmış birinci yani iki bin yirmi iki yılında yapacağımız, e, iki bin yirmi iki Edirne yılında yapacağımız altı yüz altmış birinci tarihi e, Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin ağalığını e, kazanan ve on ikinci kez ağalığı kazanan e, Sayın Seyfettin Selim'i bir kez daha tebrik ediyorum. E, Seyfettin Selim biliyorsunuz üç altın kemerli tek Kırkpınar ağası. E, dördüncü altın kemerin de ilk yılını kazanmış oldu. Artık bilmiyorum yani e, bir anlaşma yapacağız Seyfettin Selim'le. E, bu kadar kemer yeter, tamam kemere hak kazansın ama biz de ekonomik olarak sıkıntıya sokmasın, başka kemer vermeyelim diye e, biraz takılacağım ona. Tabii Sayın Seyfettin Selim'e buradan sizin huzurunuzda tekrar bir teşekkür etmek istiyorum. E, kendisinin e, Edirne'ye bir kalıcı eser bırakma arzusu vardı. Bizim de böyle bir talebimiz vardı. E, bizden kaynaklanan iki yıllık bir gecikme olmuştu. Ama sonuçta iyi bir yer seçildi, iyi bir proje yapıldı ve Kırkpınar Ağası EDİRNE BELEDİYESİ Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakım Evi'ni de hep beraber on bir Temmuz'da hizmete açtık. Edirne'ye bıraktığı bu kalıcı eserden dolayı kendisine de tekrar çok teşekkür ediyorum. E, tabii e, ağalık, hep söylerim, sadece maddiyat değildir. Sadece çok para vermek ya da çok paranızın olması değildir. Ağalık aynı zamanda bir gönül işidir, bir sevdadır Kırkpınar'la ilgili. E, Seyfettin Selim arkadaşımız, kardeşimiz hakikaten bu işi layığıyla yapıyor. E, tabii on ikinci ağalığına gidiyor şimdi. E, inanıyorum ki e, daha uzun yıllar bu işi herhalde sürdürecektir. E, o da kendisi de bunu ifade ediyor. Tabii bu noktada önümüzdeki süreçte, önümüzdeki e, günlerde, yıllarda e, Seyfettin Selim'le beraber Edirne'de e, isminin kalıcı hale e, geldi zaten ama daha da kalıcı hale gelmesi için e, birkaç yeni projemiz var. Onları da önümüzdeki süreçlerde sizlere gerçekleştikçe e, açıklamasını yapacağız. Diğer taraftan e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız dediğim gibi cumartesi akşamdan geldi Edirne'ye. Pazar günleri e, günü açılışlarımızı yaptık. E, yedi yıllık bir hukuk mücadelesinin e, sonunda Kıymet Teyze Parkımızı e, Kıymet Teyzemizle beraber açtık. Genel Başkanımızın da katılımıyla. Çok keyifli bir açılıştı. Çok mutluluk verici bir açılıştı. E, bir söz var, sevdiğim bir söz. E, diyor ki direnenler hep kazanamaz. Ama kazananlar hep direnenlerdir.
Bir daha söyleyeyim mi? Not almanız için. Direnenler hep kazanamaz. Ama kazananlar hep direnenlerdir. Yani direnmeden kazanamazsınız. Biz e, Kıymet teyzenin bu haklı çıkışının takipçisi olduk. E, Genel Başkanımızın açılışta e, güzel bir şekilde, beni de onore edecek şekilde söylediği gibi bu mücadelenin koç başlığını yaptık. Ve ardından e, bu hukuk süreci sona erdi. E, belki çok büyük bir alan değil, belki açtığımız en küçük parklardan birisi. bin yüz bir metrekarelik bir park. Ama e, anlamı e, çok büyük olan bir park, hikayesi olan bir park, geçmişi olan bir park, e, bir sembol park. Yani e, çocukların, bu şehrin çocuklarının haklarını yedirmeme anlamında, e, çevrenin e, hakkını yedirmeme anlamında sembol bir park orası. E, mahallemizin çocuklarına hayırlısı olsun, Edirne'nin çocuklarına hayırlısı olsun. E, Kıymet teyzemize de tekrar buradan sağlıklı, sıhhatli, e, uzun ömürler nasip ediyorum. Torunlarıyla beraber inşallah o parkta torunlarını oynatırken o da e, rahat rahat, gönül rahatlığıyla e, oturacak, torunlarını seyredecek. Diğer taraftan Seyfettin Selim Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin açılışını yaptık. E, şu anda çok talep geliyor oraya. İnanılmaz bir talep geliyor. Arkadaşlarım bana iletiyorlar. Tabii orada e, öncelikle bizim kanun gereği bazen vatandaşlarımızdan böyle olumsuz tepkiler alıyorum. Niye sadece belediye çalışanları falan diye. Ee, bizim kanun gereği belediye çalışanları için bir kreş yapmamız gerekiyor. Öncelikle tabii ki belediye çalışanları alacağız. Belediye çalışanlarından kalan yerlere de kreşin kontenjanı kadar e, başvurulardan alacağız. Bu gayet doğal bir şey. E, bu konuda çocuk ayrımı yapmıyoruz ama çalışanlarımızın, kendi kurumumuzun çalışanlarının çocuklarına varsa oraya gelmek isteyen öncelik vermemiz kadar da doğal bir şey. E, bir aykırılık olmaması lazım. Yani buna bir tepkiyi de gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum ben. Kreşimizi şu anda tabii açılışta hazırlıklarımız bitmişti. Kendi bünyemizden ekip anlamında, personel anlamında eksiklerini tamamlıyoruz. Yakında onun da ilan edeceğiz. Ücret belirlemesini yapıyor arkadaşlarım. Orada da tabii ki bir maliyet çalışması olacak. O hem ücretlerini belirleyeceğiz, ilan edeceğiz. Hem de öğrenci kayıtlarına başlayacağız ve ondan sonra da artık kreşimiz açık hale gelecek. Diğer taraftan değerli basın mensupları, e, on bir Temmuz bizim için gerçekten e, güzel bir gün oldu, keyifli bir gün oldu. E, sizler de takip ettiniz. Genel Başkanımızın muhtarlar buluşması oldu. E, muhtarlar buluşmasında da çok önemli mesajları vardı. Ben o toplantıya katılan ya da mazereti nedeniyle katılamayan e, bütün muhtarlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Muhtarlar gerçekten e, demokrasinin tam anlamıyla e, yaşandığı e, bir seçimle görev başına gelen e, seçilmiş mahallenin seçilmiş temsilcileri ya da köyün seçilmiş temsilcileri. E, muhtarlarımızla beraber e, şehrimizin sorunlarını çözmeye devam edeceğiz. Mahallemizin sorunlarını çözmeye hep beraber de devam edeceğiz. Diğer taraftan şunu söylemek istiyorum. E, iki Temmuz e, değil mi? iki Temmuz'da. iki Temmuz akşamı Edirne'de e, büyük bir doğal afet atlatmıştık. O doğal afette kırk dört, kırk yedi miydi? kırk dört müydü? elli üç. elli üç e, iş yeri, e, iki tanesi ev olmak üzere, bodrum katta tabi bunlar, kotun altında hepsi. E, yaşanan e, fırtınadan dolayı zarar görmüşlerdi, sel basmıştı. E, o tarihten iki gün sonra buraya bir Sayın Bakan gelmiş, Sayın Sanayi Ticaret Bakanı. E, ben burada tekrar etmek istemiyorum ama hoş olmayan ifadeler kullanmıştı Edirne için. Ee, bazı vatandaşlarımız da e, reel değil, objektif değil, siyasi saiklerle o yaşanan e, doğal afetin sonucu bu ortaya çıkan zararları altyapıya bağlamışlardı. Edirne'nin altyapı eksikliğine bağlamışlardı. Biz de şunu söylemiştik. E, bu bir doğal afettir. Altyapıyla bir ilgisi yoktur. Altyapı sadece bir nebze az ya da e, bir nebze çok yaşanmasını sağlayabilir. E şimdi e, iki gün önce Rize'de oldu aynısı. Rize Sayın Cumhurbaşkanı'nın memleketi ve yaklaşık yirmi yıldır da devletin bütün olanaklarından yararlanan bir şehir. Ben geçmiş olsun mesajı yayınladım. E, orada kayıp insanlarımız var. E, onlar da umuyorum sağlıklı bir şekilde inşallah bulunur. Rize'ye geçmiş olsun. E, bu bir, Rize'deki de bir doğal afettir. E, şimdi ne diyeceğiz yani, kalkıp biz bu doğal afeti siyasi olarak mı kullanacağız? Ben bunu ahlaksızlık olarak görürüm. Hangi parti olursa olsun. Geçtiğimiz hafta yine Bursa'da yaşandı aynı şekilde. O da bir doğal afettir. Bunları siyasi olarak değerlendirmek siyasi ahlaksızlıktır.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Üç gündür Almanya'da, Belçika'da, Lüksemburg'da, Hollanda'da, Almanya'da doksana yakın insan maalesef öldü değil mi doğal afetten? Şimdi Almanya'nın da mı altyapısı eksik? Belçika'nın da mı altyapısı eksik? Demek ki doğal afetlere altyapıyla cevap vermeniz mümkün değil. Allah aşkına ne olur, ne olur, nerede siyaset yapacağımızı iyi belirleyelim. Ben buradan tekrar e, Rize'ye, Karadeniz'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, o kaybolan, kayıp olan iki vatandaşımız yanlış hatırlamıyorsam, e, onların da bir an önce sağlıklı bir şekilde inşallah bulunmalarını temenni ediyorum. E, altyapı çalışmalarımız Yaver Bey de burada e, devam ediyor. Geçtiğimiz e, aylarda e, biraz krediyle ilgili e, problemler vardı, çözüldü. Şu anda bir e, sorun çok yok. Var ama çok yok. Yani bunu şey anlamda söylüyorum. Altyapının ilerleyişiyle ilgili falan değil. E, planlandığı şekilde çalışmalar gidiyor. Vatandaşlarımızın e, tabii çok aşırı sıcaklar, iklim değişikliği nedeniyle aşırı sıcaklarla yaşıyoruz. Önümüzdeki hafta da daha yedi sekiz derece sıcaklıkların artacağını söylüyor uzmanlar. E, herkesin dikkatli olması gerekir. Uzun süren bir pandemi, e, üzerine altyapı çalışmaları, e, bozuk yolların olması, e, onu da bir ayırmak isterim. E, Edirne'de yollar bozukla, Edirne'de bozuk yollar var kelimeleri, cümleleri ayrı anlamlara gelir arkadaşlar. Edirne'de yaklaşık üç yüz yetmiş kilometre yol var şehir içerisinde. Bu üç yüz yetmiş kilometre Edirne'de yollar bozuk derseniz hepsinin bozuk olduğu anlamına gelir. Ama Edirne'de bozuk yollar var deseniz, derseniz doğrudur. Edirne'de bozuk yollar var altyapıdan dolayı. Ee, şu anda Fen İşleri ekiplerimiz e, bayramın ikinci günden itibaren hızlı bir şekilde e, yol bakım çalışmalarına, yeni asfalt çalışmalarına girecekler. E, özellikle yeni yerleşimdeki bozuk yolumuz çok. Çünkü biz altyapıya yeni yerleşimden başladık. Ağırlıklı olarak asfalt orası. E, kilit parke taş olan e, yolların da e, teknik anlamda yapabildiğimiz hepsini asfalta çevireceğiz. Kilit parkeyi mümkün olduğu kadar yapmak istemiyoruz. Çünkü tonajlı araçlar geçiyor. Mutlaka dağılıyor, bozuluyor veya e, şiddetli yağışlarda çok çabuk bozuluyor ama asfalt öyle değil.
Bugüne kadar e, yaptığımız, geçen sonbaharda yaptığımız asfaltın birçoğu daha önce de anlatmıştım. Altyapı asfaltı dediğimiz binder asfaltı, yani taşıyıcı asfaltlardı. Onlarda bozulmalar olması doğaldır, çökmeler olması doğaldır, zemin oturuşuyor. Şimdi bu yıl e, halk arasında işte e, asfalt diye tanımlanan teknik anlamda aşınma e, olan asfalt kısmını atacağız. Daha mıcır e, çapı küçük, e, bağlayıcı zift bitüm oranı daha yüksek olan aşınma asfaltlarını atacağız. Dediğim gibi bayramın ikinci günden itibaren hızlı bir şekilde e, yollarımızın e, bakımını, onarımını, yeniden yapımını gerçekleştireceğiz. E, sonbahara kadar da bozuk olan yolların tümü ya kilit parke ise kilit parke ya da asfaltsa asfalt olarak yapılacak, bitecek. Vatandaşlarımızın hem sıcaklardan hem pandemiden dolayı çok sıkıntıda olduğunu biliyoruz. Ama biraz daha sabır istiyoruz. Bunlar bittiğinde Edirne'de artık çok uzun yıllar ne altyapı ne de yol sorunu kalmamış olacak. Bakın yaptığımız yerlerde bir sorun yaşamıyoruz. Abdi İpekçi Caddesi'nin büyük kısmında sorun yaşamıyoruz. Yine altyapı ile ilgili yeni yerleşimde kanalizasyon ve yağmur suyu ile ilgili eski Yunan konsolosluğunun olduğu beş e, sokakta bir sorunumuz var. Orası yapılmadı. E, teknik nedenle yapılamadı. Onun bir son çalışmaları yapılıyor. Yakında o orası yapılacak. Yine Güney Çevre Yolu'nda ikinci ana taşıyıcı hattımızı aynı Olin Kavşağı'nda yaptığımız gibi ikinci ana taşıyıcı hattımızı kutu menfez şeklinde yapacağız. O da e, bu yaz bitirmeyi planlıyoruz. Bitecek. Ardından o yollar da yapılacak ve Edirne rahat bir nefes alacak. Evet, teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alayım. Ya da benim unuttuğum bir şey var mı yani?
Su depolarımız var.
Ha, su depoları yine altyapıya bağlı olarak e, şehirdeki suyun e, eşit bir şekilde taz, yani basınç problemi olmadan e, dağıtılabilmesi için yeni yerleşimin e, içme suyu şebekesi komple bitti, değil mi? E, yenilendi, yeni şebeke. Şu anda Buçuktepe'de beş binlik e, su depomuz yapılıyor. Orada görmüşsünüzdür harfiyatı. O beş binlik su depomuzla beraber artık yeni yerleşim bölgemizde suyun dağılımı, suyun basıncı noktasında hiçbir sıkıntımız da kalmayacak. Evet. Çok açıklayıcı mı konuştum? Hiç soru yok. Peki. Yeşim soracak bir soru. Sormayacağım. Peki. Peki.
Rekor katılım bekliyordunuz ama Birazcık az oldu bu sene. Bunu neye bağlı?
Valla e, şeye bağlıyorum, iki şeye. Bir pandemi, e, pandemi nedeniyle bir de <clears throat> e, yağlı güreşlerin başlamasının izinlerinin geç çıkmasına bağlıyorum. İki nedenle. Bir de P C R testi istendi doğal olarak.
Lisans.
E, P C R testi, lisansları bitmişti. bir Temmuz'a kadar lisanslarını almaları gerekiyordu pehlivanların. E, bu birinci neden. İkinci neden P C R testi istedik. E, onu yaptırmak zor gelmiş <laughs> olabilir. Aslında burada ücretsiz olarak yapıldı o testler. E, bir üçüncü neden de e, pehlivanların bir kısmı da form tutamadı. Mesela İsmail Balaban'da olduğu gibi. İsmail Balaban'ın başka bir gerekçesi vardı ama birçok pehlivan da biliyorsunuz Kırkpınar'ın önünde birçok güreş olur Nisan ayından başlayarak. O güreşler yapılamadığı için form tutamadılar, kondisyon tutamadılar. Bu yüzden de e, katılım benim beklediğim düzeyde olmadı. Gerçi e, Kırkpınar'ın geçmiş yıllarına bakarsanız gene çok yüksek bir katılım var, iki bin yüz altmış, ama e, iki bin on dokuza bakarsanız eğer e, iki bin on dokuzun altında bir katılım, yani iki bin üç yüz seksendi değil mi İbrahim? iki bin on dokuzdaki pehlivan sayısı bu yıl iki bin yüz altmışta kaldık. Ben üç bine yakın bekliyordum işin doğrusu. E, olsun yani, ne yapalım? Gene de çok keyifli güreşler oldu.
Bir de başkanım, eee
Alt, alt boylarda az.
Alt boylarda azdı işte o da.
Minik bir, minik ikide o sayı sadece oradan düşük. Diğer boyların hepsi geçmiş yıllar gibi.
Doğru. Alt boylarda daha az oldu.
Sadece alt boylar, o da testten dolayı test yapıp gelemedi.
Evet.
altın kemer konusunda Seyfettin Selim'den bahsettiniz ama seneye de bir de Ali Gürbüz var. Alırsa ona da altın kemer vereceksin.
E, alırsa tabii Ali Gürbüz'ün kendisine de ziyarette söyledim. E, ben şimdi e, sevgili Seyfettin Selim'e e, belediye başkanlığım döneminde iki altın kemer e, vermek nasip oldu, öyle söyleyelim. Benden önce bir tanesini almıştı. Benim dönemde iki tane aldı. E, ama e, bakarsanız kronolojiye Ahmet Taşçı'dan bu yana bin dokuz yüz doksan yedi yanlış hatırlamıyorsam Ahmet Taşçı'dan bu yana, hatta doksan yedi de değil doksan altıda Ahmet Taşçı e, almıştı altın kemeri. doksan altıdan bu yana altın kemer yirmi beş yıldır e, alabilen bir baş pehlivanımız yok. E, evet, ekonomik <laughs> olarak tabii ki sıkıntılı ama e, belediye başkanlığım döneminde bir e, baş pehlivanın altın kemer almasını ve ona bir altın kemer vermeyi arzu ederim. Yani bu şu anda en favori, en yakın isim Ali Gürbüz. Ali Gürbüz'ün çünkü sadece bir e, şampiyonluğu kaldı. E, Ali Gürbüz olur, başka bir baş pehlivan olur. Ama bunu arzu ederim. Kendisine de ifade ettim. O da çok istekli. E, çünkü Uzun süredir bu kadar yaklaşan da olmamıştı. Hatırlayacaksınız. E, yirmi beş yılda uzun bir süre. Cumhuriyet e, tarihi döneminde, yani e, yüz yıllık neredeyse dönemde altın kemerin ebedi sahibi olan beş tane baş pehlivanımız var. E, bunlar e, Adalı Halil on sekiz yıl, Aydın Demir, e, Hüseyin Çokal ve Ahmet Taşçı. Ahmet Taşçı'nın iki altın kemeri var. E, Ahmet Taşçı. E, bir de Ordulu Mustafa Bük. E, biz e, diğer dördünün heykellerini koyduk saray içine. Bu yılda Ordulu Mustafa Bük'ün heykelini de yaptırıp koyacağız. Onu da önümüzdeki Kırkpınar'da açılışını yapacağız. Eğer Ali Gürbüz de altı yüz altmış birinci Kırkpınar'ın tekrar baş pehlivanı olursa kendisi de altın kemerin ebedi sahibi olacak. Ben de vermekten mutluluk duyacağım tabii ki. Başka?
Kılıçdaroğlu efendim, Kılıçdaroğlu'nun ziyareti nasıl değerlendirdiniz? Ee, Kılıçdaroğlu memnun mu ayrıldı buradan?
Yani e, şimdi iki, bunun sorunun cevabın daha doğrusu iki boyutu var. E, ben belki çok sizin kadar objektif değerlendirebilirim. Çünkü ben tarafım. E, bana göre çok memnun ayrıldı, mutlu ayrıldı. E, bu tür ziyaretlerde e, asıl e, reel bilgi ziyaretten iki üç gün sonra Ankara'dan gelir. Çünkü bütün siyasi partilerde böyledir bu. E, o heyet Ankara'ya döndükten sonra mutlaka orada konuşulur. E, gelen gidenle konuşulur. Oradan da size geri dönüşler olur. E, bizim için çok çok iyi. Yani e, iki tane burada şey var, e, ölçü var. Ben olsam öyle bakarım. Biri Kıymet Teyze Parkı'nda yaptığı konuşma. İki, kreşin açılışında yaptığı konuşma eşimle ilgili, eşime hitaben. Ee, o yüzden muhtarlar toplantısı, akşamki, bir önceki akşamki işte yemek falan filan hepsi çok iyiydi. Ee, Genel Başkanımız çok mutlu, çok keyifli ayrıldı. Ankara'dan bize geri dönüşler de aynı şekilde. Kendisi de ayrılırken zaten çok teşekkür ederek ayrıldı. Ee, bir başka ölçü daha söyleyeyim size. Son dönemde bütün e, genel başkanlar e, bu tür açılışları toplu olarak yapıyorlar. Yani ne kadar açılış varsa tek bir yerden online olarak yapıyorlar. Ama bizde dikkat ederseniz e, Üretici Kadınlar Pazarı ziyareti vardı, Kıymet Teyze Parkı'nın açılışı vardı, kreşin açılışı vardı, muhtarlar buluşması vardı, artı Kırkpınar vardı. Yani o da bir ölçüdür. Bunların hepsini online'da yapılmasını isteyebilirdi ama bizi kırmadı. Hepsine tek tek dolaşarak yaptı. Bu da başka bir ölçü. Başka? Yok.